Lan! Sünger Bob! Üstüme üstüme geliyor lan, ne yapacağım ben? Kaç! Korkunç bir... Lan! Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber gece üçte Sünger Bob'un korkunç oyununu oynayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda saat gece üç. Bak gördüğünüz gibi şu anda saat gece üç ve bugün Sünger Bob'un korkunç oyununu oynayacağız arkadaşlar. Bir oyun buldum. Krusty Krab Nightmare diye bir oyun. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur Sünger Bob'u. Gerçekten hepimizin yani çocukluk çizgi filmidir. Sünger Bob'taki Bay Yengeç'in bir restorantı var biliyorsunuz. Ve bu restoranda gerçekten çok korkunç şeyler oluyor. Sünger Bob'un gerçekten çok korkunç bir oyunu. Gece üçte bu oyunu oynayacağız. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Bu tarz oyun devam arkadaşlar mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma yeni görüyorsanız da mutlaka abone olup bildirimleri açın. iki yüz bin aboneye az kaldı. iki yüz bin abone oldum. Herkes abone olup bildirimleri açsın. Videoyu da mutlaka beğensin, yorum yapsın. Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an korkunç bir müzik çalıyor. Şimdi play diyorum arkadaşlar ve oyun başlıyor. Evet, oyun başladı arkadaşlar. Ee, şurada bir kağıt var. Önce o kağıdı okumamız gerekiyor arkadaşlar. Şu tuşa basalım. Göremedim lan. Heh. Evet, diyor ki önce ofisten parayı al diyor. Para burada arkadaşlar. Zaten para dibimizde. Ee, sonra diyor ki parayı e, cash makinesine koy diyor. Yani para makinesine koy diyor. Sonra da tuvaleti bul diyor. Ondan sonra da restorandan kaçıyoruz arkadaşlar. Restorandan kaçmamız gerekiyor. Bakın böyle bir yerde başladık. Burası şeyin odası arkadaşlar. Bay Yengeç'in odası. Bu arada Sünger Bob'u izliyor musunuz? Yorumlara mutlaka yazın. Gece üçte hangi oyunları oynayayım bunu da yorumlara yazın. Parayı niye alamadık? He, niye gitmiyor lan para? Kaç kere daha alacağız parayı? üç kere aldık parayı ama neyse. Evet, böyle bir odadayız arkadaşlar. Buradan nereye bakılıyor? Dışarısı. Şuraya bakın. Kapkaranlık dışarısı. Evet, kapıyı açtık bakalım. Abi restoranta bakar mısınız? Ne kadar korkunç. Şu dışarıya bakın ya. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey duydum. Şu anda oyunda da saat gece üçmüş. Lan! Sünger Bob! Üstüme üstüme geliyor lan. Ne yapacağım ben? Kaç. Lan geliyor. Aha. Yok oldu lan. Nereye gitti o?
Bunu açamıyoruz değil mi? Abi az önce gördünüz mü Sünger Bob'u ne hale gelmiş? Lan gene geliyor. Sese bak. Lan kaç kaç kaç. Kaç. E gene gitti. Bu tarafa gidince mi geliyor bu Sünger Bob, anlamadım. Burada ne var? Ha, buradan da parayı alıyoruz. Bu restorandan kaçmamız gerekiyor arkadaş. Lan! Bak gitti. Bizi yakalamadan kaçmamız gerekiyor böyle. Buradan parayı aldık. Şimdi de tuvalete gitmemiz gerekiyordu değil mi? Evet, tuvalet de burası. Açtık kapıyı. Lan! Lan geliyor. Lan kaç kaç kaç. Kaç geliyor. Hayır geliyor geliyor geliyor. Hayır hayır. Yakaladı arkadaşlar. Tekrar yapalım. Arkadaşlar oyun nedense kapandı. Neden kapandı onu da bilmiyorum. Tekrardan açtım oyunu. Şimdi tekrardan paraları toplayacağız. Bu restorandan kaçmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama peşimizde deli bir sünger bob var. Şuradan da parayı alacağız. Şimdi kesin şurada sünger bob çıkacak. Alalım şuradan da parayı. Tamam. Fener gidip geliyor. Şimdi şuraya girmemiz gerekiyor. Hayır gelme lan gelme. Hayır gelme. Hızlı da koşamıyoruz ki anasını satayım. Nasıl gülüyor ya? Nasıl gülüyor ya? Reklam. Bıktım şu reklamlardan. Şunu okuduk, tamam. Buradan parayı tekrardan alalım. Bakalım bu sefer çıkabilecek miyiz buradan? Açtık. Hemen şuradan parayı alalım. Arkadaşlar oyunun gerçekten çok ürpertici bir havası var. Hani çocukluğumuzun çizgi filmi. Böyle şeyler görünce korkuyoruz. Hayır geliyor. Geliyor, kaç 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 geliyor. Hayır hayır. Geliyor lan geliyor. Hadi lan hadi lan hadi lan. Kaçamadık ya. Gene kaçamadık. Allah kahretsin, gene kaçamadık. Reklam. Çok fazla reklam çıkıyor bu oyunda. Arkadaşlar oyun sürekli bug'a giriyor. Oyunu tekrardan açtım. Gene kapandı çünkü kendi kendine. Çok sıkıntılı bir oyun ya. Ama oyun harbiden ürpertici bir oyun. Sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazabilirsiniz. Bu sefer burayı almayayım. Direktman ya da şuraya gideyim. Burada ne var? Şu odaya bakalım bir de.
Açamıyoruz burayı. Hayır lan, gelme lan. Gelme lan, yürü git. Yürü git, gelme. Gelme gelme git, gelme git. Gelme. Gene yakaladı ya. Gene yakaladı ya. Evet arkadaşlar. Oyun gerçekten çok sıkıntılı. Hani doğru düzgün oynayamadım. Sürekli hata veriyor falan ama restorandan çıkamadık arkadaşlar. Ama oyun ürpertici bir oyun. Gerçekten ürperdim oynarken. Korkunç bir... Lan! Bir ses geliyor. Bir dakika, bir dakika, bir ses geliyor, dur. Arkadaşlar kapıdan sesler geliyor. Bak duyuyor musunuz bak. Bak iyi dinleyin. Şimdi kapıya bakacağım. Bak gerçekten kapıdan sesler geliyor. Şimdi kapıya bakacağım. Şuna bak ya, ne güzel. Şimdi kapıya bakacağım arkadaşlar. Bir dakika hatta. Dur. Sopamı aldım arkadaşlar. Bak. Bak sopamı aldım arkadaşlar. Şimdi kapıya bakacağım. Işığı kapattım arkadaşlar. Şimdi kapıya bakacağım. Kim var? Lan! Lan Sünger Bob oradaydı. Yemin ederim Sünger Bob oradaydı. Yemin ederim. Yemin ederim Sünger Bob oradaydı. Ne yapacağım ben? Abi ne yapacağım ben? Sünger Bob oradaydı. Abi. Abi Sünger Bob oradaydı. Yemin ederim Sünger Bob oradaydı. Abi. Abi. Yemin ederim Sünger Bob oradaydı bak. Arkadaşlar gece üçte Sünger Bob'un korkunç oyunu oynadık ve gördüğünüz Sünger Bob evime kadar geldi. Gördünüz orada Sünger Bob'u. Abi ne yapacağım ben? Bir daha kontrol edeceğim ben kapıyı. Bir daha bakacağım. Arkadaşlar. Şimdi az önce tekrar baktım ama bu sefer bir şey göremedim. Şunu yerine koyayım.
Evet arkadaşlar, gece üçte Sünger Bob'un korkunç oyunu oynadık ve gördüğünüz neler oldu. Harbiden şu an şok içerisindeyim. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitirmek istiyorum. Videomuzun sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz ön devam için aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma yeni geliyorsanız da mutlaka abone olup bildirimleri açın. Hmm, sanırım daha fazla bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.